Dünyanın eksen eğikliğine bağlı olarak farklı bölgelerde yıl içinde oluşan sıcaklık farklılıklarıyla mevsimler oluşur. Dünya üzerinde A, B, C ve D noktalarının hangisinde olduğu ve hangi tarihte olduğu bilinmeyen bir kişinin ifadeleri aşağıdaki gibidir. Yukarıdaki durumda verilen ifadelere göre bu kişi hangi tarihlerde ve hangi noktadan hangi noktaya gideceğinden bahsetmiştir. Birinci durumda yaz mevsiminden kış mevsimine doğru, ikinci durumda ilkbahar mevsiminden sonbahar mevsimine doğru gidilmiştir. Görselde A ve B noktaları kuzey yarımkürede, C ve D noktaları güney yarımkürede yer almaktadır. Farklı yarımkürelerde aynı tarihlerde farklı mevsimler yaşanır. A seçeneğinde 21 Haziran tarihinde D noktasından A noktasına giden bir kişi kış mevsiminden yaz mevsimine doğru gider. 21 Mart tarihinde ise B noktasından D noktasına giden bir kişi ise sonbahar mevsiminden ilkbahar mevsimine doğru gitmiştir. B seçeneğinde 21 Aralık tarihinde D noktasından B noktasına giden bir kişi yaz mevsiminden kış mevsimine doğru gitmiştir. 23 Eylül tarihinde C noktasından D noktasına giden bir kişi ise ilkbahar mevsiminden ilkbahar mevsimine doğru gitmiştir. C seçeneğinde 21 Haziran tarihinde B noktasından C noktasına giden bir kişi yaz mevsiminden kış mevsimine doğru gitmiştir. 21 Mart tarihinde A noktasından D noktasına giden bir kişi ise ilkbahar mevsiminden sonbahar mevsimine doğru gitmiştir. D seçeneğinde 21 Aralık tarihinde C noktasından B noktasına giden bir kişi yaz mevsiminden kış mevsimine doğru gitmiştir. 23 Eylül tarihinde A noktasından B noktasına doğru giden bir kişi ise sonbahar mevsiminden sonbahar mevsimine doğru gitmiştir. Soruda kişi C seçeneğindeki tarihlerden ve noktalardan bahsetmiştir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği.